Karanlık bir akşamdı. Beyaz gecelerden anladığımız. İkinin dört etmek için bir ikiye mahcup olması kaderimizde yazılıydı. Karanlık bir akşamdı. Leyla'nın güzelliği bütün karaları beyaza çalardı. Çalardı, sonra yerine koyardı. Üzerine gelen bütün yalanları. Karanlık bir akşamdı. Gözlerim birden parlamıştı. Bir gülücük atlası sarıp ipekten ve gerçekten geçerek kalbimin periferisini yağmalamıştı. Karanlık bir akşamdı. Aşkın esamesi okunmuyordu. Aşk bu çağın dilinin pelesengi, kana kana içtiği zehri mübareğiydi. Bir buğu hasıldı. Yoktu silecek ne kerem ne de keramet. Bir gülüş nasıl bir hikmet. Hem kerem hem keramet. Allah'ım ne olur yardım et. Karadır aydınlatan geceyi kaşları. Billur gibi kırılır, dökülür avuçlarıma saçları. Aydınlığa çıkmak için bir kurşun sıkmalı, fal bakmalı. Aydınlığa çıkmak için bir kurşun sıkmalı, fal bakmalı.